Arkadaşlar herkese merhaba. Kiev'in dükkanlarından birindeyim şu an. Genel olarak dükkanlarda durum böyle. Bu Kiev'in Şevçenkovski rayonunda, yani bölgesinde yerleşen dükkan. Genel olarak burada her zaman her şey olur. Ama bugün bomboş. Gerçekten bomboş diyebilirim. Başkentte genel olarak ekmek bölgelerinde eksiklik var. Hiç ekmek bulamazsınız mesela. Sadece bazı dükkanlara getiriyorlar. Onları da hemen insanlar silip süpürüyor. Bir de su ile ilgili de sorunlar var. Temiz su da dükkanlarda mesela bulmak çok, çok zor ama çikolata bölgelerinde çok tatlı yani çikolatalar, bunlar her şey var. Aynı zamanda alkol de var ama alkol ülkede savaş başladığından beri yasak edildi. O yüzden alkol bölgelerinde var ama satılmıyor. Durum böyle.